Meral Akşener'e vekil ve bakanlık al, sesini kes, sadece Kılıçdaroğlu'na payanda ol diyenler dün Meral Akşener'in çektiği reste karşılık attan düşmüşe döndüler. Ben Meral Akşener'i günahım kadar sevmem ancak yaptığı dik duruştur. CHP'lilerin bile çoğunun Kılıçdaroğlu aday olmasın diye propaganda yaptığı yerde Kılıçdaroğlu'na yedek lastik olmak ancak Babacan, Davutoğlu ve Karamollaoğlu gibi silik siyasetçilere yakışır. Masayı dağıtan Meral Akşener değildir. Masayı dağıtan 11 seçim kaybetmesine, anketlerde en aşağıda çıkmasına rağmen sırf kişisel koltuk sevdasını bırakamayıp utanmadan kendisini masaya dikte eden Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Vatansever muhaliflere sesleniyorum. CHP'nin fonladığı, maması eksik olmayan fondaş gazetecilerin ve siyasilerin gazına gelip sakın ama sakın Kılıçdaroğlu'na destek olmayın, peşine takılmayın. Türk siyasetinin Kılıçdaroğlu'ndan kurtulması, yerli ve milli bir muhalefete sahip olması milletimiz için şarttır.